Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle TnTRun oynuyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. TnTRun arkadaşlar, bastığınız yer yok oluyor. Aşağı ve aşağı düşmemeye çalışıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz zaten. Oyun 12 kişi olduğu zaman oyun başlayacak. Çok da eğlenceli. Server'ın IP'sini aşağıya yazarım zaten arkadaşlar. Neymiş bu XP? A0'la benim XP. Başlıyor. Evet. Başladı. Birazdan Go Run diye bir... Başladı evet. Bak, gördüğünüz gibi şu an yürüyorum ve yok oluyor yürüdüğüm yerler. Gördüğünüz gibi. Ama lag var biraz serverda. Veya benim video çekmemden dolayı bir lag olabilir. Ve şu an benim arkam yok oluyor ve bakın düştüm, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bir alt kata daha düşme şansım var ama onun altına düşersem kaybediyorum. Şöyle hop. Hayır. Of ya, çok kötü düştük ya. Tamam, sakince de gidelim artık. Sakin. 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 Göremiyorum lan bir şey. Hayır. Fuck bitch. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük. Galiba 6.'yız. Şöyle oyundan çıkalım. Bir tane daha oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer birinciyiz. Hadi bakalım. <coughs> Kanalımda ilk seri, galiba benim çektiğim ilk Minecraft serisi bu olacak. Bilmiyorum.
Şöyle bir yazalım. Irek. Ha ha ha. Evet, başlıyor. Evet. Time to run. Kenarlardan gidelim. Oh subhanallah. Laga bak la. Evet, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hala en üst kattayız. Hiçbir düşüş olmadı. Ve gördüğünüz gibi en üst katta sadece biz varız. GG. Aşağı inmeyeceğim. Birinci olmak için. Devam. İzleyin beni beyler. İzleyin beni. Bakın en üst kattayım hala. Bir kat aşağı düştük. Buralar boş. Buralarda gezelim. Şöyle lambaları da söndürelim. Oh subhanallah. Düştük sandım ha. Işıkları söndüre söndüre gidiyoruz ha. Ulan. Şansa tüküreyim. Ulan en üst kattan en alt kata düştük ya ya. Yukarıda geziyorlar bazıları. Hayır. Hayır. Uuu, parkur GG. Parkurumla bin yaşa Mert. Allah geldi herif. Gel buraya gel.
Gökyüzü. Bitch. Bitch motherfucker bitch. Bitch. Kim kaldı ki ya? Ben kazandım işte. Kimse yok. Tamam. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. TnTRun bölümünün gelmesini istiyorsanız like atın. Yorum atın. Ve aşağıya ne serisine başlayacağımı yazın. Please, please, please. Ve evet. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşça kalın. Başka başka bir görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.